Ben sizi nasıl özlemişim. Uf.
Allah Allah.
Ay.
Vallahi sizsiz yaşanmıyor.
Ay tamam tamam, ay tamam anladık, çok özledim.
Gel buraya. Rikkoşum.
Biz de özledik yani.
Ama gerçekten özlemiş beni.
Çok.
Tamam evladım özlemiş yeter. Oturun siz. Ha ben size sütlü kahve yapayım.
Yap anneciğim yap.
Rikkoşum.
Ay Safa tamam. Aa, şapur şupur şapur şupur, tamam anladık, otur. Abim mi yolladı buraya?
Otur hadi.
Ne alakası var canım, özledim de geldim.
Canım.
Siz eve dönün diye geldim.
Ne yani Safa? Şimdi senin işin düştü diye mi bizi almaya geldin?
Olur mu hiç öyle şey Pemboş ya? Yani sen Rikkat'in yanında kala kala ondan daha fazla feminist olmuşsun ha. Bakın arkadaşlar, ben, Rüzgar, Cihan hepimiz Sefillerin son perdesini oynuyoruz.
Öyle mi? Abin?
O da köpek gibi pişman ama belli etmiyor.
<laughs> O zaman çok yakında ayağıma düşer.
Siz şimdi geliyorsunuz değil mi?
Asla.
Pembe, hadi sen gel bari. Hadi Pemboş.
Vallahi gelime. Benim yerim Rikkat ablamın yanıdır değil mi Rikkat ablam?
Aman peki peki. Rikkatler geldi geleli evin içinde bir şenlik bir şenlik. Keşke hiç gitmeseler. Aa bisküvi getireyim.
Oho, biz ölmüşüz vallahi. E bu kadar hizmete hürmete zaten kim gelmek ister ki bizim eve? Kız Misket, bari sen gel de iki kap yemek yapıver ha. Bak Cihan, Rüzgar hepsi sana yardımcı olur hayatım.
İyi olur, gelirim vallahi.
Hayır canım benim, gidemezsin. Olmaz. Otursunlar pisliğin içinde de anlasınlar kıymetimizi.
Hayret bir şeysin Rikkat ya. Ya senin şu yaptığın iş mi be? Ha? Şair adam bir şarkı sözü yazamıyor diye insan hiç evini terk eder mi be? Ayrıca bizim suçumuz ne? Yani kurunun yanında biz de yanıyoruz. Ya bırak gelsin işte Misket.
Olmaz dedim, duymadınız mı? Olmaz.
Ya şu evin haline bak, kavgası gürültüsü bitmiyor ya. Bir de aile sıcaklığı deyip geldik ama. Aman. Ha işte bir tane daha. Topla topla sonu yok. Vay hainler vay. Bak bir de beni deneyecekler ha. Ulan ya bu evin geleni gideni de bitmiyor şimdi. Biri alır üstümüze kalır. Bir de adımız hırsıza çıkacak. Öf.
Hayırdır İpek Bey?
Ya aşk olsun yani Saysaycığım. Vallahi 2 günde ömrümden 2 yıl gitti. Ya çok abartıyorsunuz. Bak bir daha toplamam ona göre ha.
Toplama kardeşim toplama. Kim diyor sana topla diye ya? Bırak dağınık kalsın. Hem salon sana ait değil ki.
Aa, <laughs> salon demeye bin şahit ister. Zaten arziyeye benziyor. Ya ben böyle rahat edemem ki.
Daylan olan zile bas.
Sen baksana Sadık amca ya. Bende hal mi kaldı vallahi?
Bir de genç olacaksınız ya. Şu hale bak. Bu tem. Tamam ya, tamam ya.
Oo, buyurun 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 buyurun. Hoş geldiniz. Hoş geldin Dalya.
Hoş bulduk Sayhan. Uygun zamanda gelmedik galiba.
Yo, İpek Bey'le kadınlar hakkında konuşuyorduk da ben de ona sesleniyordum. Hayırdır, nedir bunlar?
Ya köyden erzak geldi de oğlum, hadi daylan yüklen şunları.
Evet.
Yüklen oğlum, yüklen.
Baba.
Ha.
Ah! Lan yine mi sen yer cücesi ha?
Bunu bu ağzını topla şimdi çarpar be.
Yok ya, ne yaparsın? Bana bak, gönderirim karakola, görürsün muameleyi ha. Hadi hadi hadi. Ne bunlar be? Köyden mi geldi? Nasıl tazedir şimdi?
Baba sen bunları para yok diye yapmıyorsun değil mi?
Ah, oğlum sen de amma işkilli oldun ya. Her zaman köyden bize erzak gelmez mi işte? Onlardan bu da hadi yüklen şunları, yüklen. Yüklen çocuğum.
Sadık birleştirme işine çoktan başlamıştır. Daha ben bir şey beceremedim. De hadi Duriye ya, de hadi anam ya.
Geldim, geldim Fincan Hala, geldim.
Anam, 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 amma ağır kafasına getireceğin iki parça şey.
Ay aşk olsun Fincan Hala. İki parça olur mu? Bütün hepsini getirdim bak, allık, ruj, rimel, farlar falan.
İyi, iyi, sağ ol.
Fincan Hala, sen ne yapacaksın bu makyaj malzemelerini? Hani yani senin makyaj yapmadığını biliyorum da onun için.
Sana ne? Yapacağız herhalde bir şey.
Fincan Hala, benim dalyanı boyadığım gibi sen de Sadık amcayı mı boyayacaksın? <laughs>
De git zevzek zevzek konuşma. İnşallah bunlar bir işe yarar. Yoksa Sadık başımın etini yer. Bensiz beceremedin, rüzgarla misketi ayıramadın diye.
Köy peyniri Allah, kayısı kurusu da var.
Ya bize her zaman gelir böyle işte, her aileye dağıtırız ama eşit miktarda. Bak Sayhan oğlum diye torpil geçmem, ona da aynı miktarda dağıtırım.
Bravo doğrusu. İşte tam örnek aile tablosu yani. Ah benim arayıp da bulamadığım tablo. Ya ben dayanamayacağım. Vallahi öpeceğim elini Sadık Bey amcacığım. Sen var ya, sen babaların babasısın be.
Tamam evladım, sonra öpersin, şunları bir yerleştir hele.
Alo? Ha merhaba anne. Nasılsın?
Ya Sadık amca ne oluyor ya?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Köy işi nereden çıktı? Biz bunları toptancıdan almadık mı?
Yani emlak işi her gün olmuyor biliyorsun.
Karışma. Her şeye burnunu sokma.
Arada çıktıkça.
Al şu benzin parasını çek.
Hı hı. İnşallah, inşallah.
Yok yok istemem.
Al oğlum, al, al da sus.
Ne yapalım anne? Babamla Dalyan burada da. Köyden erzak gelmiş.
Ay senin çenene, gevşek ağızlı sıpa.
Doğrudur. Herkese dağıtacakmış anneciğim. Babam hak geçirmez biliyorsunuz. Ha bir sorayım size ne zaman getiriyormuş. Baba, Nemide annemlere ne zaman götürüyorsun?
Ya aceleyse hemen götürürüz.
Aceleyse hemen götürürüz diyor. Tamam anneciğim, ellerinizden öpüyorum. Hoşça kalın.
Yürü daylan toptancıya.
Tamam.
Ne oldu baba, niye ayaklandınız?
Artık biz gidelim oğlum. Bunları yiyin ha, sakın ihmal etmeyin. Uzun zaman size yeter. O bakkal azmanı yerlere gitmenize gerek yok. Hadi eyvallah.
Sen merak etme Sadık Bey amcacığım. Ben bunların lezzetine var ya lezzet katarım ha. <laughs>
Hadi.
Hadi geçin geç. Güle güle babacığım, güle güle. Teşekkür ederiz, sağ ol.
Misket, hadi hazırsan çıkalım anam.
Tamam, hazırlanıyorum Fincan hala.
İşin ucunda rüzgar var ya, dünden razı hasba.
Halacığım gerek yok diyorum. Yani gerek olsa pembe gider temizler değil mi?
Safayla göndermedi ya pembeyi.
Evet düşün yani. Pembeyi bile göndermedim. Koskoca kadın senin ne işin var temizlikte memizlikte yorulursun, olmaz öyle şey.
Temizlerim anam. Senin evinse sen de benim yeğenimsin. Yeğen deyince tüylerim ürperiyor. Anam evi terk etmeden evvel düşünecektin. 4 tane erkek ne yer ne içer.
Ne yani hala? Ben terk etmeseydim Peyami'nin düzeleceği yoktu ki.
Gerçi hala düzeleceği yok ama yani.
Anam neyini düzelteceksin? Şiir yazmıyor diye ev terk edilir mi?
Of hala sen beni hiç anlamıyorsun.
Benim içim rahat etmez anam. Ben kolaçan edeceğim. Yürü misket gidelim.
Dinlemiyorsun.
Yorma kendini ha.
Hiç yani hala. Ne gerek var ya?
Allah Fincan hala yani.
Tamam. Sen girer girmez kavgaya başlayalım. Zaman kaybetmeyelim. Ya adam pes etmiyor ya. <laughs> O kadar sopa yedi yine de gitmiyor. Kavga oyununa devam. Şş, bas zile. Şimdi.
Tamam Sayhan. Şimdi basıyorum zile, tamam mı?
Saysay Beyciğim kapı çalıyor. Uhu, duymuyor musun?
Ben kapımı açmam o kadına. Bırak dışarıda kalsın.
Allah Allah. Yahu sen de abartıyorsun ya. Bir kapı. Nereden biliyorsun İsmet Hanım olduğunu? Belki başkasıdır. Allah Allah.
Aç da gör İsmet'i mismeti.
Nerede o işsiz dağınık uyuz serseri?
Dur, dur, dur. Aşk olsun İsmet Hanım, biraz ağır olun. Hem sizin bu saatte işte olmanız gerekmiyor muydu?
Merak etmeyin İpek Bey. Geçerken uğradım. Nerede o uyuz?
Sen kime uyuz diyorsun be?
Sana!
Sen benimle ne biçim konuşuyorsun be?
Asıl sen benimle ne biçim konuşuyorsun?
Yahu İsmetciğim, Saysaycığım bir sakin olun ya. Sen benimle gel bakayım İsmetciğim birazcık. Hadi bak hadi. Hadi lütfen hatırım için. Bak bak Sadık amca neler getirmiş neler, görüyor musun? Pirinçler, efendim bulgurlar. Aa, cevizli sucuk bile var. Ya daha ne istiyorsunuz? Bak ne güzel bir aileniz var. Efendim sizi seven, düşünen anneniz, babanız, dostlarınız, sıcacık bir yuvanız. Yani bunlar herkesin isteyip de bulamadığı şeyler. Kenetlenmiş aile.
İstemiyorum ben bu adamın cevizini de sucuğunu da bulgurunu da hiçbir şeyini.
Ya dursana be, bana niye vuruyorsun? Neyse bana zaten olan oldu da şu cevizli sucukların ne kabahati var, adamcağız sırtlayıp getirmiş o kadar yolu ya.
Ha, Bana bak. Sen ne demeye evden çıkarken bana müsrif dedin?
Tabii müsrif değil misin? Her gün gece lambasını açık bırakmak da ne oluyor? Senden ne köy olur ne kasaba. Kadın mısın sen be? Sen kim, evi çekip çevirmek kim?
<laughs> Güleyim bari. Bana bak, bu eve parayı getiren benim. O yüzden istediğim lambayı açarım, istediğimde kapatırım.
Yahu yeter artık, yapmayın ya Allah aşkına. Aa.